Doğrudan işlemi yapmakta zorlanıyorsanız sayıları sadeleştirerek küçültünüz. Önce sıfırları sadeleştiririm. Elimde ne kalır? iki bin yüz bölü yüz yetmiş beş. Hala zorlanıyorsam yüz yetmiş beşi beşe bölebilirim. Son rakamı beştir. Ne oluyor? otuz beş. iki bin yüzü de beşe bölebilirim. yirmi birde beş dört kere var. kırk iki, dört yüz yirmi. dört yüz yirmi ile otuz beşi yediye bölebilirim. beş, altmış. altmışı da beşe bölerim. on iki.
Şimdi dikdörtgen alanı bulmak için amacım kısa kenarla uzun kenarı bulmak. Şu an bu halleriyle toplama çıkartma yapamam. Önce bunları A kök B haline dönüştürelim. Karekök elliyi yazarken aklımıza gelirse bir tam kare sayı çarpı diğer çarpan şeklinde yazabiliyorsak kolay. Yazamıyorsak algoritma yapacaktık. yirmi beş, beş, beşe böldük bir. Direkt sayımı toplanabilir veya çıkarabilir halde oluşturmuş olması gerekir zaten soruyu çözebilmem için. O yüzden on sekizi ikiye böldüm. dokuz. dokuz kök dışı üç olarak çıktı. üç kök iki.